Birazdan görecekleriniz sadece 18 yaş üstü içindir. Yüksek dozda gençlik ve haklılık içerir.
Bizler 20 milyon genç seçmeniz.
20 milyon.
Ülkemizi yönetenleri biz seçiyoruz.
Mahallemizi yönetenleri biz seçiyoruz.
Kentimizi yönetenleri biz seçiyoruz.
Biz.
Ama adayımızı biz seçemiyoruz.
Genç adaylar istiyoruz.
Genç.
Adayını genç seç.
Atalarımız ne güzel söylemiş. Akıl yaşta değil, baştadır. Adayını genç seç.
Adayını sen seç.
Farklı görüş ve yaşam biçimlerine saygılı adayını sen seç.
Adayını genç seç.
Katılımcı.
Uzlaşmacı.
Yenilikçi.
Güçlü ve girişimci bir Türkiye için.
Kaliteli bir demokrasi için.
Vizyoner bir bakış, güçlü bir ekonomi için.
Özgür bir basın için.
Adayını sen seç.
Adayını genç seç.
Seçme ve seçilme hakkının takipçisi ol. Unutma.
Biz 20 milyonuz.